Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben İzmir Ödemiş'te bulunan Birgi'yi gezmeye geldim arkadaşlar. Hem kendim gezeceğim hem de gezdiğim yerlerde bir video içerisinde sizlere de göstermek istedim. Şimdiki durağım ise Derviş Ağa Medresesi'ne geldim arkadaşlar. Burayı sizlere göstermek istiyorum ve kısaca da bura hakkında bilgi edindim. İçeride tam yedi tane oda bulunuyormuş. Bu yedi oda öğrencilere ait oluyormuş eski zamanda. Darül Hadis ilimlerinin yapıldığı yermiş burası eskiden. Gelin girelim hep birlikte bakalım nasıl bir yermiş. Burada şöyle bir işlemeli yazıları var. Bakın görüyor musunuz? Böyle. Sen geç arkadaşım. Böyle eğilmeli bir kapıdan geçiyoruz. Biraz kafamızın eğmesine eğiyoruz. Burada güzel böyle pembeli çiçekler bizi karşılıyor. Ortasında bir tane kuyu bulunuyor. Eskiden e, su ihtiyaçlarını bu kuyudan karşılıyorlarmış. Dediğim gibi burası güzel bir yer. Yani şöyle baktığınız zaman e, güzel bir şekilde burayı gezebilirsiniz. Bütün odaların ayrı ayrı e, tek kişilik aynı ebatlarda olan yedi tane bir odası var. Bu yedi odada öğrenciler tek kişi olarak kalıyorlarmış zamanında. Yani şu zamanda doktora yapan öğrenci diye söylüyoruz ya, hani doktoramı yaptım vesaire gibi böyle muhabbetler oluyor biraz daha böyle yükselmek adına. Eskiden de buraya gelenler e, doktora anlamında diyeyim, yani şu anki anlayacağınız tabirle doktora yapalım diye gelip burada kendilerini geliştirip daha sonra e, yüksek akçelerle başka yerlere atamaları yapılıyormuş. Odalar bu şekilde, sizler de görüyorsunuz. Dediğim gibi yedi tane odası bulunuyor. yedi tane odası da hep aynı ebatlardaymış ve öğrencilerin kaldığı yerlermiş. Burada izdivaya geçip dinleniyorlarmış o zamanlarda. Yani hadis ilimlerini öğrenmek için, kendilerini geliştirmek için geldikleri bir yer burası. yedi oda, bir tane de mescit ve dinlenme yeri olarak kullanılan bir yer varmış arkadaşlar. İncir evi burası, sizler de görüyorsunuz. Bu şekilde gezeceğim birkaç yerleri de videomun içerisine ekleyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi ilk yerim burasıydı. Burayı hep birlikte geziyoruz. Böyle demir korkuluklar da var pencere kenarlarında. Yukarıda lambalar mevcut. Burası sunum odasıymış. Bakın bu şekilde. Ben her zaman söylüyorum, böyle yerlere geldiğimiz zaman sanki burnuma böyle buram buram derinden tarih kokusu alıyormuşum gibi hissediyorum. Sizler de böyle bir hisse kapılıyor musunuz? Yani düşüncelerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Tarihi seviyor musunuz? Tarihi yerleri görmekten hoşlanıyor musunuz? Bununla ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında yazarsanız çok memnun olurum. Birgi küçük bir yer gibi gözüküyor ama e, buraya geldiğimde bana bir harita verdiler. Haritaya baktığımda birden çok gezilecek yeri var aslında. Tamamen bir gününüz, belki bir buçuk gününüzü Birgi'ye ayırmanız gerekiyor diye düşünüyorum ki doya doya gezebilirsiniz diye. Gelin şimdi de öbür tarafa doğru devam edelim. Derviş Ağa Medresesi'nin karşısında Derviş Ağa Hamamı, yani diğer adıyla Çukur Hamamı bulunuyordu arkadaşlar. Videonun başında da göstermiştim ama maalesef kapalı olduğu için içeriye girip size gösteremeyeceğim. Bir sonraki yerimizde görüşmek üzere.
Derviş Ağa Hamamı'ndan yukarı doğru geldim arkadaşlar. Şimdiki yerim ise büyük İslam alimi İmam Birgivi'nin dersini verdiği Ataullah Efendi Medresesi. Bir de dünyanın en iyi otuz iki turizm köyünden biri olan Birgi burası. Burayı da söylemek istedim. Karşımızda da Aydınoğlu Cami kalıyor. Diğer adıyla Ulu Cami diye geçiyor arkadaşlar. Etrafı şu an kapalı. Bakın. Burası da İmam Birgivi'nin derslerini verdiği Ataullah Efendi'nin medresesi. Bu medreseyi de sizlere göstermek istedim. Şimdiki yerimiz de burasıydı. Böyle bir girişi var. İçeri doğru giriyoruz. Ücretsizmiş gezmek. Bunu da söyleyeyim. Hoş bulduk. Sağdan başlayalım. Osmanlı dönemi medreseleri ve İmam Birgivi medresesiymiş burası. Bakın içerisi bu şekilde. Osmanlı medreseleri hakkında bilgi, Birgivi Medresesi hakkındaki bilgiler burada yazıyor arkadaşlar. Ee, sizler videoyu durdurup detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz bilgi sahibi olmak istiyorsanız. Ben de sizlere bu şekilde kısaca göstermek istedim. Bir sonraki odamızda İmam Birgivi'nin biyografisi ve eserleriyle mevcutmuş. Aa, eskiden ateş yakıp böyle kazanlar kaynardı. İmam Birgivi'nin eserleri bunlar. İmam Birgivi'nin hayatı hakkında bilgiler yazıyor. Dilerseniz okuyabilirsiniz. Şurada şöyle bir yazımız var, tabelamız. El İmam Birgivi. Burada da aynı şekilde. Bu odamız da bu şekildeydi. Şimdi odamız ise İmam Birgivi hakkında yapılan bilimsel araştırmalarmış. Yani akademik çalışmalar.
Destiyle aynı bak.
Evet. Ama çok güzel bir şey. İmam Birgivi hakkında yapılan akademik çalışmalar bunlar. Üniversitelerin yapmış olduğu çalışmalar arkadaşlar. Şimdi diğer odamıza ilerleyelim.
İmam Birgivi'nin Osmanlı medreselerinde okutulan kitaplarıymış. Vay, Osmanlı medrese, Osmanlı zamanında işte okutulan yazıları bunlar bakın. Ne kadar küçük yazmışlar böyle ya. Görüyor musunuz? Bakın o yazı farklı, burası farklı, burası farklı. Şerhül var arkadaşlar bu şekilde.
Hmm.
Hangi yazar oldukları altlarında yazıyor. İmam Birgivi'nin de eserleri.
Geldiler onlar zaten. Onlar gelmişlerdi buraya zaten.
Gazlanması. Görev ve zabıtanın olduğu yerler. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Hemen yan tarafta da Aydınoğlu Hamamı, yani diğer adıyla Osmanlı Hamamı bulunuyor. Orası şu an açık mı Osmanlı Hamamı? Kapalı mı? Maalesef arkadaşlar kapalı olduğu için sizlere gösteremeyeceğim. Gelin şimdi bir sonraki yerimize doğru gidelim. Bakın arkadaşlar size ne buldum. Yeşil Deniz filminin çekildiği konak burası. Diğer adıyla Şerif Ali Ağa Konağı. Yani buraya da geldiğiniz zaman ücretsiz gezebiliyorsunuz. Videomu ben burada sonlandırıyorum. İmam Birgi Mezar, Birgivi Mezarlığı var ama yaklaşık bir yirmi dakika falan yürümek gerekiyormuş. Biraz artık oraya kadar yürür müyüm yürümez miyim bilmiyorum. Ama sizler benim gitmemi isterseniz yorumlarda belirtmeniz yeterli. Yoğun böyle talep gelirse sizler açısından beğeni ve yorum. Tekrardan gelip İmam Birgivi Mezarlığı'na da gidebilirim arkadaşlar. İçerisi de çok güzel gözüküyor dışarıdan baktığımda. Videonun sonlarına doğru da içerisinden böyle kesitler size ekleyeceğim. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Aşkım hatıra bunlar, hatıra.
Böyle yapınca kalkar, böyle yapınca